Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin merhameti, iyiliği, şefkati üzerlerinize gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim. Ee, bir anda aklıma bir şey geldi. Bugün biliyorsunuz ee, hep beraber kötü bir gün geçiriyoruz. Hem Rabbime sığınarak hem de e, Rabbimin selam adıyla başlayalım. Değerli takipçilerim, şimdi biliyorsunuz birkaç gündür çocuk davası vardı. Şimdi ben e, bir tane hani beni hem tehdit eden, hem namusum şerefimle oynayan, hem e, herkese dil uzatan, hem e, her türlü küstahlığı kendine meziyet etmiş kişiye soruyorum. Senin annen bakım evinde öldü mü, ölmedi mi? Senin annen bakım evinde öldü mü, ölmedi mi? Hani kabakla, domatesle, patlıcanla uğraşıyorsun ya. Annen nerede öldü? Niye öyle öldü? Neden sen onu bıraktın? Niye buna cevap vermiyorsun da altımdan, üstümden, önümden, arkamdan geçiyorsun? Ha? Bir de utanmadan, bir de utanmadan hala daha onun yemeği, onun mutfağı, onun şeyi, onun buyu, onun şeyi. Ha? Yerin dibine bir dehlize girmişsin. Yerinden kalkamadan oturuyorsun. Evinin hiçbir şeyi gösterilmeden, yani yerin dibindeki evin var ya, hani ölmeden mezara girmişsin, bir şey demiyoruz. Camın penceren açılmaz. Benim sağım, solum, önüm, arkamla ilgileneceğine, benim pantolonumla, bluzumla, efendim yiyeceğimle, içeceğimle ilgileneceğine sen hem kendine bak, sen hem kendi üstüne başına bak, sen hem kendi evine bak. Ondan sonra başkalarıyla konuş. Ondan sonra da duymadığın soruyu söylemek istiyorum. Neden annen bakım evinde öldü? Neden annen bakım evinde öldü? Neden sen bakmadın? Hani en değerli varlığın annen. İki video geriye gitme. Bu videoya bak. Bundan iki önceki videoya bak. Hiç onu görmedin değil mi? Sen kabağı gördün, patlıcanı gördün, anneni görmedin mesela. Ha? Neden annen bakım evinde bu kadar kutsal bir varlıkken öldü? Neden bakmadın annene? Ha?
Ne iş yapıyordun o ara? Hani ahkam kesiyorsun her şeyi. Hadi bakalım şimdi sana böyle güzel bir soru var. Karşılığı bir milyon lira. Cevabını bilirsen bir milyonu alırsın. Cevabını bilmezsen o kümeste oturursun. Hani dehliz var ya, kümes demeyeyim, kümesler gene toprağın üzerinde de seninki tam toprağın altında. Orada oturursun öylece. Cevabını bilirsen bu sorunun alırsın parayı. Yani bu yarışmanın adı Kim Milyoner Olmak İster yarışması. Değil mi? Kim Milyoner Olmak yarışması. Kim milyoner olmak ister? İstiyorsan buna cevap ver. İstemiyorsan yine cevap ver. Çünkü bunu soruyorum. Cevap vermediğin anda herkes senin ne kadar her şeyi saptıran, ne kadar korkak, annesine bakmadığı halde anneliği kutsal sayacak bir tip olduğunu görür. E zaten öylesin de. Yazık, inşallah diğer YouTuber'lar ee, sana kanmazlar. Değerli takipçilerim, bir YouTuber niçin YouTube'da para dağıtacağım der? Neden bunu söyler sizce? Neden bir YouTuber YouTuber'lara, yani YouTuber'lara para e, dağıtmaya çalışır veya takipçilerine paradan bahsediyoruz. Öyle. Gönül almadan değil, paradan bahsediyoruz. Neden sizce böyle bir şeyden, e, böyle bir şeyi ortaya koyar? Yaşlı bir kadın, paraya ihtiyacı olan, değil mi? Paraya ihtiyacı olan, açıkçası paraya ihtiyacı olan. Hani dehlizde yaşayıp da kendini saray yavrusunda gösteren, perdesini bile açamayacak kadar perde bu kadar yüksekte olan bir cam. Hani şu kadar camlar. Tabii ben bunu yermiyorum. Kendini hani bir şeyden sayıyor ya, herkesin evi dediği için söylüyorum. Yoksa bana hani herkesin evinden, Allah herkesi evinde mesut etsin. Şimdi bir yaşlı YouTuber, değerli takipçilerim, neden YouTube'da herkese para dağıtmaya kalkar? Neden der ki takipçilerime para vereceğim? Neden YouTuber'lara para dağıtmaya çalışır? Gençlere, özellikle gençleri niye seçer? Bu kadının vazifesi nedir? Bu kadının işi nedir? Bu kadının gücü nedir sizce? Bu kadının mesleği nedir? Bu kadın Milli Piyango Dairesi midir mesela?
Şimdi o bunları atlar. <laughs> Bambaşka şeyler söyler. Evet, hey YouTuber. Daha sen Almanya'nın Düsseldorf'unu bahsedemeyen, konuşamayan insansın. İngilizce translate yaptın. Hani translate denilen bir kelime yok da onu da yaptın hadi. <laughs> Şimdi belli ki, belli ki hani cahilden çok cühela da neyse onu boş verelim. Onu boş verelim. Bu hesaplar, bu bunlar hepsi, bu tehditler görülecek. Merak etmeyin siz. Evet, şimdi siz bahsedin bakalım değerli takipçilerim. Bir yaşlı YouTuber neden genç YouTuber'lara veya genç hanımlara veyahut da takipçilerime diyor seçecek, neden para dağıtır? Hem de parası olmayan bir YouTuber bu. Yani neden dağıtır sizce? Hani parası olsa da dağıtsa yine de abes de bu niye dağıtır sizce? Değerli takipçilerim, e, bunu kısa keseceğim. Şimdi yayınlamak istiyorum çünkü Yüce Rabbimin e, iyiliği, nurları, her şeyleri evinize olsun. E, bugünkü